Anne, bizim çiftliğimizde Kayahan yok ki.
Biz çiftliğimizde Kayahan yok ama Kayahan seni istese zaten yanında.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında Aslı ve Kayahan arasında sular durulmuyor ve Kayahan zenginliğiyle herkesi şok ederken bugün Aslı da kendi zenginliğiyle ve çiftliğiyle herkesi şok etti. Çünkü annesinin demesine göre Aslıgil'in de çiftliği vardı ve o çiftlikte her şey vardı ve atlar, eşekler, koyunlar, kuzular, traktörler, Aslı'nın mal varlığı Kayahan'ın mal varlığını geçiyordu. Belki de dörde katlardı ve Aslı peki neden bu kadar mala düşkün? Arkadaşlar aslında Aslı mala falan düşkün değil. Sadece Kayahan'ın ablası ve teyzesi Çiğdem'i rahatsız etmek için ve sürekli gıcık etmek için bu şekilde konuşuyordu. Ve Aslı gerçekten çok zengin ve babası da ünlü bir iş adamıydı. Ve Aslı'nın bu kadar mal varlığı varken Kayahan'ı ne yapıyor diye sorarsanız, Kayahan gerçekten 3-4 yıldır Aslı ile ilgileniyordu ve Aslı'ya kendini aşık etmiş ve çok sevdirmişti. Ama Aslı sonunda Kayahan'ı sinir etmiş ve Kayahan onu bırakmıştı. Ve hatta Iğdır'a gitti, mal varlığını Aslı'ya gösterdi ki ben Aslı'ya mal varlığımı gösterirsem acaba Aslı benimle daha mı çok ilgilenir diye merak etmişti. Evet, merak ettiği gibi de oldu. Aslı'ya Kayahan gerçekten bir oyun oynadı ve Aslı bu oyunu yutuyormuş gibi yaptı ve daha sonra da Aslı ile Kayahan arası mal mülk yüzünden açıldı. Hatta teyzesi bile sürekli onu para avcısı, mal mülk avcısı olarak değerlendiriyordu. Aslı iki yumurta bile kıramıyordu. Evet doğru ama bu zamana kadar o Aslı'nın bütün işlerini hizmetçileri kendisi yapmıştı ve Aslı bu yüzden hiçbir şey bilmiyordu. Aslı'nın hizmetçileri onun her işini yapıyordu. Çünkü Aslı gerçekten çok zengin bir insandı ve bildiğiniz gibi tabii ki böyle hizmetçiler yaptıkları zaman Aslı hiçbir şey öğrenemezdi. Hal böyleyken arkadaşlar Aslı'nın çok zengin olduğu teyzesi tarafından öğrenildi ve adeta Aslı'ya karşı yumuşadı. Yani Kayahan'ın teyzesi Çiğdem gerçekten para avcısı bir kadındı. Bunu da böyle ispatlamış oldu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.